Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Esenler Dörtyol Meydanı'nda yapıyoruz. Seçmenlerimize İsrail'in 13 Haziran'da İran'a şafak saldırması sonucu İran'ın füzelerle karşılık vermesi konusunda ne düşünüyorunu soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. 13 Haziran'da İsrail bir şafak operasyonu İran'a saldırdı.
Evet.
İran'da ilk iki gün şoktu. Sonra füzelerle cevap verdi. Şu an sert bir savaş devam ediyor. Ne olacak? Kim İran mı haklı, İsrail mi haklı? Ne düşünüyorsunuz?
Efendim, haksız kavga mağlup kavgadır. Haklı kavga galip kavgadır. Onun için tabii herkes layık olduğu yere gelecektir. Zalimliğin sonu yok.
Zalim kim burada efendim?
İnsanları öldüren, çocuklara kıyan, cani insanlar, hain insanlar haindir, zalimdir efendim.
Burada Siyonist İsrail çıkıyor. Herhalde. Öyle anladım.
Elbet tabii ki efendim.
Saygılar sunarım.
Faşizm bir düzen diyoruz ya, nedir? Öldürmek, vurmak, kırmak. Yani Cenab-ı Allah dört kitabın dördünde de merhamet yaratmış. Dört kitabın dördünde de insanlık yazılı efendim. İnsan öldürmekle bir yere varamazsın. Katilliğin sonu yok. Herkes de layık olduğu yere gelecektir efendim.
Saygılar sunarım. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Buyurun.
Yani şu an öyle gözüküyor ki İsrail Orta Doğu'da bir hüküm sürdürmek istiyor. Yani haksız olan İsrail.
Çocukları öldürüyor Gazze'de vesaire.
Evet.
Ona cevap vermesem?
Bu da olur. Hiç sorun değil.
Bence İsrail daha haklı.
Haklı.
Yo yo, diğeri daha haklı ya.
İran haklı.
İran.
Tamam. İran ve İsrail savaşında kim haklı kim haksız efendim?
İran haklı.
İran haklı. AK Parti deyince aklınıza ne geliyor?
Şu anda partilerin içinde en iyisi bu.
İran-İsrail savaşında kim haklı kim haksız?
Ben ne biliyorum, benim o koca zararım yoktur o kadar.
İzlemiyor musun televizyon?
Ya boş ver, ben ne yapalım?
İsrail ve İran bir savaşa tutuşmuş biliyorsunuz.
Evet.
Kim haklı kim haksız ne görüyorsunuz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. AK Parti deyince aklınıza ne geliyor?
Tayyip geliyor.
Memnun musunuz değil misiniz efendim?
Değilim.
İsrail suçsuz.
Suçlu.
İsrail suçlu yani.
Suçlu İran haklı.
Aynen, İran haklı.
Peki İsrail-İran savaşı var.
O konuda kararsızım ya, o konu.
Abi niye İsrail haksız ya. Çocukları öldürüyor. Nasıl?
Yok, İsrail haksız da işte savaş hepsi kötü yani.
İran abi. İran haklı ya, bütün dünya adam ülkesine saldırıyor, toprağına saldırıyor. Niye İran haksız olsun?
20 kişi öldürüyor evet.
Ya İsrail'e savunan zalimin yanında mı olacaksınlar?
Tabii çok doğru. Evet. İran-İsrail savaşı var biliyorsun, 9 güne girdi. Kim haklı kim haksız efendim?
Efendim her ülke kendi çapında haklıdır. İsrail'in orada ne işi var?
Filistin'de ne işi var?
Ne Filistin'de ne işi var yani?
Zulüm yapıyor.
%100 İran.
Haklı. Peki İsrail-İran savaşında kim haklı kim haksız efendim?
Ya şimdi her iki ülkeye baktığımızda ben birazcık daha İran'ın rejim olarak değerlendiriyorum.
Ama yok, ben savaşı soruyorum.
Yani
Rejimi sormuyorum.
ya burada sivillere zarar gelmediği sürece her iki ülkenin savaşının
Ama abi İsrail Filistin'de 50 bin çocuk, kadın, insan öldürdü. Ansızın saldırdı. Genelkurmay Başkanı 20 tane yüzdeyi öldürdü. Yani şu an burada net olmak gerekmez mi? İsrail suçlu demek çok mu zor?
ya
Bence suçlu yani İsrail. Niye vuruyorsun gidip İran'ı vuruyorsun?
İsrail'in zaten o konudaki şeyini tasvip etme sicili bozuk.
Sicili bozuk.
İran'ın da sicili çok bozuk bu konuda.
Bu savaşta saldıran İsrail oldu. Bu savaşta İsrail suçlu diyelim. Bir kenara çık. Hemen.
Ya şimdi Orta Doğu'da baktığımız zaman İran'ın örgütlediği bazı yapılar var.
Abi ben onu anladım. Ben bu seçimi soruyorum.
Ben anlıyorum sizi. Bu seçim, bu savaşı tasvip etmiyorum.
Bu savaş.
Yani
İsrail suçlu.
her ikisi de suçlu diyorum ya.
Tamam. Yok bir şey yok.
Onun farkındayım, doğrudur. Sizi takip ediyorum. Gerçi hep size denk gelmiyorum. Ya Kadıköy'desin ya da Beykoz'dasınız.
Yok, her yere gidiyoruz. İran-İsrail savaşında kim haklı kim haksız?
Kim haklı, kim haksız.
Bu savaşta evet.
Ya şimdi İsrail zaten haksız. Bir de İsrail destekleyene bakmak lazım.
Evet.
Kim destek veriyor? Silahları kim gönderiyor?
İran ve İsrail savaşında kim haklı kim haksız?
İran ve İsrail savaşında İran haklı.
İran haklı. İran-İsrail savaşında kim haklı kim haksız?
İran.
İran haklı. Peki.
Ya o ikisi onu bilemiyoruz şimdi. Onu ne desek yalan.
Abi bir İsrail 2 yıldır çocuk öldürüyor.
Onları yani İsrail tamam haksız ama yapacak bir şey yok.
İsrail haksız. Direkt. En azından nasıl sen fikrini söyle.
Kimse <laughs> söylüyor mu?
İsrail haksız.
İşte,
İran.
İran haklı.
Evet.
Tamam. İran-İsrail savaşında kim haklı kim haksız efendim?
Tabii ki İran, Müslüman devlet.
İran haklı.
Tabii ki.
Tamam.
Yorum yapamayacağım şu an.
AK Parti deyince aklına ne geliyor?
Açlık, sefalet.
Açlık, sefalet. Peki İran ve İsrail savaşında kim haklı kim haksız efendim? Ne görüyorsunuz?
Tabii ki yani Müslüman olarak yani İran tabii ki haklıdır. İsrail şu an dünyanın şeytanı, yani ortalığı karıştırmaya artık Amerika'nın desteğiyle bazı Avrupa ülkelerin desteğiyle her tarafı saldırıyor yani.
Her yere saldırıyor.
Bilhassa yani ülkemizin yani kalkınmasını önlemek için bazı yollarla yani bilhassa Türkiye'ye evet zarar vermek için, kendi hayallerine ulaşmak için bilhassa bu oyunlar içindeler ama Allah inşallah onlara zaten bu fırsatı vermeyecek.
Kendi hayallerine ulaşmak için fırsat vermez. İsrail 7 Ekim 2023'ten beri Filistin'e, Gazze'ye saldırdı. 50 binden fazla çocuk, kadın, yaşlı öldürdü. Bu ayın 13'ünde de İran'a saldırdı. İlk 1-2 gün İran biraz şok yaşadı. Sonra İran atağa geçti. 9 gündür amansız bir savaş devam ediyor. Kim haklı, kim haksız, ne düşünüyorsun? Nereye varacak bu iş?
Ben bu duruma şöyle bakıyorum. 2000 yılında Avrupa'dan, Amerika'dan rahmetli Bülent Ecevit'e bir heyet geliyor. Ecevit'e diyorlar ki biz Irak'a giriş yapacağız diyorlar. O zamanın başbakanı Bülent Ecevit Benim komşu ülkeme siz giriş yapıp özgürlük getireceğiz vaadiyle benim komşu ülkeme Orta Doğu'yu fethedemezsiniz diyor ve Amerika'ya o zaman izin vermiyor.
Feth değil, işgal.
İşgal, işgal. O zamanlar Bülent Ecevit farklı nedenlerden dolayı iktidardan uzaklaştırılıyor. Bugünün Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım diyen Recep Tayyip Erdoğan, Bülent Arınç, Abdullah Gül Amerika'ya gidiyorlar. Görevi devralıyorlar ve tezkere veriliyor. Amerika Irak'a giriş yapıyor. Bugünün
Ama tezkere geçmedi. Tezkere verilmedi. Türkiye'de kullanacaklardı.
tezkere verilmedi ama bugünün iktidarı önünü açtı Amerika ile İsrail'in. Bugün eğer o zaman Amerika ve İsrail'in önünü açmasaydı Erdoğan, bugün İran'a, Suriye'ye ne Amerika ne İsrail giremezdi.
Yani Irak'ın parçalanmasına açması bugün.
Tabii ki açık açık ne dedi?
Şu an bu savaşta İran mı haklı, İsrail mi?
Şu an İran haklı, İsrail hiçbir zaman haklı değil. İsrail Amerika'nın uşaklığını yaparak şımarık oğlan gibi her tarafa saldıran bir ülkedir.
Haddini alsın.
Haddini aşıyor. Ha, şimdi şöyle bir şey var. İran'dan sonra Türkiye'ye sıra gelecek diyorlar. Evet, burada Erdoğan'ın hatası çok. BOP'un eş başkanı olduğunu dile getirdi. İran'dan sonra Türkiye'ye sıra gelirse Türkiye hiçbir Müslüman ülkesi gibi suskun kalmaz. Başını dik tutar, meydan okur ama bu duruma getiren Erdoğan'dan da millet sandıkta hesap sorar.
Vallahi Tayyip Erdoğan var olduğu sürece
Tayyip yok. İran, İsrail savaşı kim haklı?
İran daha haklı. İsrail her tarafı vurmaya çalışıyor. Türkiye sıçramaya çalışıyor ama bunu başaramayacaklar.
İran haklı dediniz.
İsrail sonuna kadar haksızdır. Yıllardır çünkü o kadar masum insanın kanını dökmüştür. Onun için hiçbir zaman için İsrail haklı değildir.
Doğru. AK Parti deyince aklınıza ne geliyor?
Hiçbir şey. Şu anda yoksulluk, fakirlik değilim.
Memnun musun değil misin? Değil. Teşekkür ederim.
Değilim.
Abla gel.
Yo, ben çıkmak için yaptım.
İran
Bu çok sıkıntılı bir soru.
Tamam. AK Parti deyince aklına ne geliyor? Sıkıntılı değil. İsrail suçlu diyeceksin. Ortada değil mi gün gibi?
İsrail suçlu.
Neresi şey? Yani biraz şey mert olacaksın ya.
<laughs> Şöyle.
Belli zalim İsrail yıllardır çocuk öldürüyor. Neyini düşünüyorsun?
Evet, çok tarafsız bir yayın kuruluşu.
Evet, tarafsız. O konuda tarafım. İsrail zalim.
İsrail çok zalim, evet.
Evet.
İsrail.
Suçlu.
Evet.
İran-İsrail savaşına kim haklı kim haksız?
İsrail her konuda haksız.
Haksız.
İsrail her konuda haksız.
Yaşındaki insanlar şu ülkenin durumunu onlar bil. Sen bilemezsin şu ülkenin durumunu.
O zaman niye biz oy kullanıyoruz abi? O zaman 30 yaşından sonrakiler oy kullansın.
Sen şu ülkenin durumunu sana oy kullanma şeyi verdi ama eski tarihini bir araştır.
Oy kullanmak hakkına sahibiz.
Tarihin neydi?
Tamam, ben sana bir soru soracağım.
Tarihin neydi? Tayyip Erdoğan içeri niye girdi? Tayyip Erdoğan niye tutuklandı?
Ben seni dinliyorum.
Bak sen genci dinlemiyorsun.
Şiir okudu.
Genci dinle, bağırma.
Şiir okudu, hiç sesini çıkarmadı. Senin yaşın çokken sen öğrenmen lazım.
Mi yapıyor abi? Tamam, bir şey soracağım. Bu ülkede yolsuzluğu sadece CHP mi yapıyor?
25 sene evvelsini, 30 sene evvelsini öğrenmen lazım. Ondan sonra konuşacaksın.
Soruma tamam, ben senden bilgi almak istiyorum. Sen soruma cevap ver, sen daha çok biliyorsun. Bu ülkede yolsuzluğu sadece CHP'li belediyeler mi yapıyor abi? AK Partili belediyeler tertemiz mi?
Tayyip Erdoğan neden tutuklandı?
Melih Gökçek tertemiz mi?
Ben onu sana soruyorum bir genç olarak. Tayyip Erdoğan şiir okuduğu için.
Şiir okuduğu için tutuklandı. O da yanlıştı, bu da yanlış.
Şiir okuduğu için.
O da yanlıştı, bu da yanlış.
Bu niye yanlış?
Gel.
İran haklı.
İran haklı.
İran
İran İsrail savaşında kim haklı kim haksız?
İran oraya da şey diyor, gidiyor oraya da İran haklı tabii.